Alışveriş edilecek bir durum mu var? Her şey pahalı. Hiçbir şey yapmadım.
Evet Aydın.
Oturduğum yerde oturuyorum. Para kazanıp sana para getireceğim.
Otur otur. İyi.
Hadi kurban oldum.
Getir. Sağ ol. Ben ne yapacağım?
Öpüyorum.
Nereye? Harcayacak bir şey.
Yanaklarından öpüyorum seni.
Ben de öpüyorum. Hadi Allah
Güç versin.
Allah'a emanet ol.
Sağ ol anneciğim, öpüyorum. Dikkat et.
Allah'a emanet.
Hiç orada dedikodu yok mu kız?
Evdeyim ben. Nereye? De iki gündür inmedim. Rüzgar vardı.
Ha, tamam. Hadi öptüm.
Ben de öpüyorum.
Sağ ol anneciğim. Hadi bay.
Hadi güle güle yavrum.
Koltukçu beni Ekim'e attı. Ekim'de gelip alacakmış. Ekim'e kadar. Şilam. Aşkım. Aa. Aa. Prensesim. Oh, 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 canımın içleri. Canımın içleri. Beni attı. O yüzden koltuk kumaşı da burada duruyor. İşte ondan sonra Ekim'de gelip alacakmış. Tablolar burada asılacak işte. Yavaş yavaş en büyük şey badana boya, avizeler, onlar bitti şükür.